Sepetimize. Hadi bakalım.
Evet, ben gördüm.
Evet, pembe alışverişimiz başlasın. Başka pembe?
Sen.
Başka pembe ne görüyorsun Elif?
Yani yok, da değil.
Bak pembe bir sakız gördüm ben.
Ya ben onu yersem gör, gördüm. Yersem öyle buna baktım.
Ona baktın. Evet bak Elif. Bir pembe. Sanki orada bir. Ne görüyorum?
Ben gördüm.
Evet, marshmallow. Evet bakalım başka pembe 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 ne var? Arkadaşlar siz de görüyorsanız yorumlara yazın lütfen pembe. Bizim gözden kaçırdığımız bir şeyler olabilir.
Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar. Evet Elif, ne yapıyoruz bugün anneciğim?
bugün pembe renk abur cubur alıyoruz.
Pembe renk. Her şeyi pembe renk alıyoruz.
Abur. Evet, her şeyi pembe, pembe renk alıyoruz.
Evet Elif üstünü pembe giydi. Bakar mısınız?
Ben pembe, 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 pembe.
Kolyesine, çorabına, tokasına, montuna. Yüzüne de bakalım Elif. Yüzüne de bakalım anneciğim. Yüzüğün de çok güzel. O da pembe. Kolyende, bilekliğinde her şeyin pembe bugün.
Bu pembe.
Markete gidip pembe alışveriş yapacağız değil mi? Her şeyi pembe gördüğümüz her şeyi alıyoruz anneciğim, tamam mı?
Evet, sen de siyah kalacaksın, sen de siyahsın.
Ben siyahım ama sadece senin için alıyoruz. O yüzden pembe gördüğümüz her şeyi alıyoruz, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi gidelim markete.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hoşça kalın.
Çıkalım. Markette görüşürüz. Evet Elif, markete geldik anneciğim.
Evet, gelin.
Şimdi başlayabiliriz. Pembe gördüğün her şeyi alıyorsun şimdi. Hadi bakalım. Bakalım pembe neler bulacağız. Evet, pembe alışveriş yapıyoruz Elif. Ben şimdi, ben buldum bile ne. Bak orada pembe bir sürpriz kutusu var Elif. Evet o da var.
Ben ben Yasin onu gördüm.
Gördün mü? O zaman ne yapıyoruz? Atıyoruz sepetimize. Hadi bakalım.
Evet, ben gördüm.
Evet, pembe alışverişimiz başlasın. Başka pembe?
Sen.
Başka pembe ne görüyorsun Elif?
Yani yok, da değil.
Bak pembe bir sakız gördüm ben.
Ya ben onu yersen gör, gördüm. Yersem öyle buna baktım.
Ona baktın. Evet bak Elif. Bir pembe. Sanki orada bir. Ne görüyorum?
Ben gördüm.
Evet marshmallow. Evet bakalım başka pembe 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 ne var? Arkadaşlar siz de görüyorsanız yorumlara yazın lütfen pembe. Bizim gözden kaçırdığımız bir şeyler olabilir.
İşte
Evet, evet bunların içinde de olabilir. Evet bravo. Bak işte burada bir pembe.
bu.
Pembe lollipop. Başka pembe Elif. Bak buralara bak bak benim gözüme.
Bu.
Evet bravo. O da pembe. Gel gel, daha burası bitmedi Elif.
Da bu da.
Tamam ama burası bitmedi daha, gel.
Tamam, geliyorum.
Gel bakalım daha başka neler var burada pembe. Elif pembe bir içecek aldı. Evet Elif başka bu tarafa gel anneciğim.
Aa, ben burada orada.
Orada yok, bu tarafa gel.
Geldi.
O pembe değil. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa bak, şuralara bakabiliriz. Evet ben bir şeyleri görüyorum. <laughs> Evet pembe bir kek de buldu Elif. Evet o da pembe.
Bravo Elif sana.
Ödüm patladı kız.
Bravo Elif sana, o da pembeydi. Evet, başka? Hadi bakalım başka pembe Elif. Şuralara bakalım. Bakalım bakalım. Burada pembe görünmüyor sanki.
Aha Allah'ım.
Evet, bravo Elif bir tantuni buldu. Tartini yazıyor, tartini.
Ta.
<laughs> Hadi bakalım başka. Başka pembe. Elif harikasın ya.
Pembe.
O da pembe, bravo. Gel bakalım.
O pembe pembe var.
Evet. Pembe de bayağı çeşit varmış Elif. Bakalım başka neler var.
Ben bunu alalım.
Bakalım bakalım bakalım.
Bunu alalım.
Ne aldın?
Bunu alalım.
<clears throat> Evet, içecek de almış. Bakalım şurada pembe neler var. Şurada pembe. Burada pembe yok Elif. Bakalım dolaba. Buldun mu pembe? Bravo. Başka pembe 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 bakalım. Bakalım pembe. Bakalım pembe nerede? Bir alışveriş. Evet. Bakın burada Danone de buldum ben.
Aa, bunu bana ver.
Bakar mısın? Hadi bakalım. O da pembe Elif. Hadi bakalım koy. Aferin sana. Başka? Hepsini öyle tek tek ayırma ama. Öyle yapma. Hepsini, hepsini koy, hepsini.
İki tane alacağım.
Koy hepsini. Hı, tamam. Hadi gel başka pembe.
Burada pembe yok.
Orada pembe yok mu?
Ama burada, burada pembe yok. Yok dedim. Yok dedim.
Gel bakalım bir de şu taraflara bakalım pembe başka neler var. Bakalım pembe cipsi var mı?
Yok.
Dur.
Yok yok.
Elif ne biliyorsun? Bakmadın ki daha. Bakalım şöyle pembe cipsi var mı? Pembe bir cipsi. Pembe cipsi bulamadık. Pembe kuru yemiş var mı? Bakıyoruz. Pembe kuru yemiş de yok. Elif gel bakalım. Gel. Bu sefer diğer taraflara gidelim bakalım başka pembe ne bulacağız bakalım. Bakalım pembe neler bulacağız başka. Bakalım şuralarda bir şeyler var mı? Bakalım şurada şapka pembe yok. Şu olabilir mi acaba? Bunun rengi de biraz karışık. Bu da olmayabilir. Burada pembe. Pembe pembe. Ne buldun Elif? Pembe kitap buldu Elif arkadaşlar. Bakar mısınız? Bravo annem sana. Başka bakalım. Gel bu taraftaki içeceklere bakalım Elif. Gel koş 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 koş. Koş içeceklere bakalım.
Bir sürü.
Bakalım pembe bir içecek bulabilecek miyiz? Bakalım şöyle pembe içecek.
Aha pembe.
Bakalım o pembe mi? Yani gibi gibi. Pembe gibi gibi. Ama istiyorsan alabiliriz.
Ben de bakalım.
Yok, bunlar pembe değil Elif.
Aha, pembe pembe.
O kırmızı anneciğim. O da olmaz.
Pembe.
Peki bu taraf sebze meyveye bakalım. Pembe var mı?
Oğlum ben bunu alacağım.
Bakalım burada pembe.
Ben, ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım.
Ne o?
Bir şey olmaz. Ben bunu istiyorum.
Tamam, o da pembeye benziyor zaten.
Ama bu, burada pembe yok mu?
Gel bakalım burada bakalım burada var mı? Şu içecek. Bak şu pembeye benziyor Elif. İşte buldum. Al bakalım. Pembe bir çay bulduk.
Ben buldum. Bak ben ne buldum.
Çay buldun. Gel bakalım Elif. Şimdi başka bir yere daha bakalım.
Buldum. Anne, anneciğim.
Ne buldun? Tamam gel annem, onu sen kaldıramazsın, gel. Şuraya bakalım.
Anneciğim, anneciğim.
Burada pembe yok Elif, değil mi?
Anneciğim ben gördüm.
Bak bakalım var mı? Bence orada yok. Biraz bu tarafa bakalım.
Ben bir pembe buldum.
Pembe var ama karışık Elif.
Ben bu pembe.
Aa, bravo Elif, pembe bir temizlik bezi buldu.
Hı.
Onu da atıyoruz sepetimize. Aa Elif.
Hı.
Bak bu yüksekte ne varmış? Pembe bir parfüm.
Bak ben ne buldum.
Bravo sana, hadi gel.
Ben ne buldum.
Evet, bakıyoruz.
Senden önce ben buldum.
Başka neler var pembe? Hadi bakalım, koş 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 koş.
Buldum.
Şuraya bakalım. Temizlik malzemelerinde pembe olmaz sanırım. Şuraya bakalım pembe. Evet, pembe pembe buldum.
Buldum.
Pembe pembe buldum. Ne buldun Elif?
Oy, çok ağırmış.
Ver ver ben kaldırayım. Evet, pembe bir yüzey temizleyici buldu Elif. Pembe bir. Elif buldu Elif. Bravo sana Elif. Başka? Hayır, o kalsın kalsın. Bir tane aldık yeter. Bir tane aldık yeter. Şimdi şu tarafa bakalım biraz da. Elif bak ben pembe ne görüyorum orada. Bak burada bir saklama kabı var. Pembiş pembiş.
Aa, o benim. Bak ben buldum bunu.
Evet, bravo Elif sana. Bakalım şurada oyun hamurunda pembe var mı? Oyun hamurunda pembe yok. Bakalım başka ne var pembe.
Gel gel.
Evet ama o evde var, onu almamıza gerek yok. O kalsın. Başka pembe bakalım. Evet, burada bir yüz temizleme jeli var pembe.
Gel gel.
Evet, pembe pembe. Elif buldun mu başka pembe ne var?
Ben buldum.
Elif bak pem pem.
Ben buldum buldum.
Bak ben ne buldum?
Burada. Ben de buldum.
Ben de pembe bir sabun buldum.
Ya, ya, ben buldum.
Neyi buldun?
Ben buldum.
Evet, bir sakız bulduk pembe. Bravo, al bakalım. Bak bir de ne bulduk Elif pembe.
Ne buldum? Ben, ben sürprizimi gösteriyorum.
Pembe. Ne kadar çok pembe şey varmış değil mi Elif?
Evet.
Bravo.
Wow, çok pembe fırçalı.
Tamam mıdır? Pembe alışverişimizi tamamladık mı Elif? Gel bakalım.
Hayır tamamlamadık. Dur. Var.
Başka ne var? Hadi bakalım gel.
Var daha.
Neler var Elif? Bence tamamladık.
Ay geldi. Ben gördüm orada.
Bir şeyler sanki.
Elif, bence pembe alışverişimizi tamamladık.
Buldum buldum buldum.
Bak burada ne buldum Elif, bakar mısın?
Ya ben buldum. Bak ben bunu buldum.
Evet Elif, o da nasıl da güzel bir pembe öyle.
Bak şurada felek.
Evet.
Nasıl böyle yapıyor?
Pembe alışverişimiz bitti, değil mi Elif?
Bak ben bunu böyle.
Evet. Bence pembe alışverişimizi tamamladık. Hadi bakalım.
Aa, bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum.
Aa Elif bak daha ben ne buldum. Bak görüyor musun?
Bak ben ne buldum.
Bravo sana. Evet arkadaşlar, pembe alışverişimizi tamamladık. Elif hadi gel veda ediyoruz anneciğim. Çorabı da alsın. Hadi gel bakalım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.